Arkadaşlar, bugünkü konumuz yine Finlandiya'nın korona önlemlerini gevşetmesiyle ilgili. Biliyorsunuz Finlandiya bu hafta son iki hafta verilerinde 100 binde 8'in üzerinde korona vakası olan ülkeleri riskli ülke ilan etme kararını 100 binde 25 üzerine çıkarttı. Ya bu ne demek? 100 binde 25'in altında olan ülkelerden gelenlere 14 günlük karantina uygulanmayacak şeklinde bir uygulamayı 19 Ekim'de başlatacaklar. Ama burada 25'in üzerinde altında olan o gün, yani karar verildiği zaman İsveç, Norveç gibi ülkeler artık 25'i aşmak üzereler. İsveç aştı, Norveç de yaklaşmış ona. Estonya 22'lerde, yani artıyor. Almanya 21'i geçti. Yani bu 25 de artık yetmeyecek. Bunu her bir haftada iki haftada bir yenileceklerdi. Şu andaki görünene göre bu 100 binde 25 kararı çalışmayacak gibi. Ama burada diğer bir kararları var. 23 Kasım itibariyle yürürlüğe girecek düzenlemeler üzerine çalışacaklar, kanun çıkartacaklar. Bunlar da şu, yani korona testi yurt dışından yaptıran bir kişi riskli ülkeden geliyor Finlandiya'ya, o testlen sonucunda, negatif sonucunda 3 gün kalma hakkı oluyor burada turistin. 3 günden fazla kalacaksa Finlandiya'da bir test daha yaptırıyor. Onun negatif çıkması durumunda Finlandiya'da kalabiliyor. Artık vize süresi ne kadarsa. Yani bu neyi gösteriyor bu zaman? Türkiye'den de turist olarak buraya gelinme durumu olabilir. Ve Türkiye'den vizeler açılabilir. Yani bunu daha önümüzdeki günlerde öğreneceğiz. Yani burada biliyorsunuz Mart ayından beri vize işlemleri durdurulmuş durumdaydı. Ama şu anda bir ümit buna var. Benim edindiğim bu çalışmadan edindiğim bilgilere göre artık Türkiye'den de buraya vizeyle gelmeniz mümkün olacak. Ama bunun konuda tabii detaylı açıklamaları ileride yapacaklar. İnşallah buradan sizleri bilgilendireceğiz. Yani kanun değişikliği yapması gerekiyorlarmış bazı konularda. Bu 100 binde 25'in altındakilere, yani 8'i 25'e çıkartmaları kararı kış turizminin canlanması yönünde. Bu diğer korona testi negatif çıkıp buraya turistlerin gelip 3 gün kalmasını sağlayacak değişiklikler de aynı şekilde korona ortamında özellikle kış turizmini canlandırma üzerine. Yani bir test daha yaptıran burada turist daha uzun süre, bir hafta iki hafta kalabilecek. Ama burada şunu konuşuyorlar şimdi. Mesela bir İngiliz. Biliyorsunuz bu kararı en fazla çıkartmaların nedeni İngiltere'ydi. Yani 25'in altındaydı o zaman. Şu anda baktım İngiltere 100 binde 50'ye yaklaşmış.
Yani İngiltere şey ama bir İngiliz İngiltere'de 140 pound verip korona testi yaptırıyor. Uçağa biniyor. Finlandiya'ya geliyor. İşte bunların gidecekleri Lapland bölgesi. Oraya gidiyor turist 3 günlüğüne. Ama orada bir test daha yaptırıyor. O da negatif çıkarsa orada istediği kadar 1-2 hafta kalabiliyor. Böyle bir uygulama olacak. Ama bu uygulamada yani adamda koronavirüsü çıkarsa ne olacak? Veya işte 140 pound oraya, 200 euro da burada Finlandiya'da yaklaşık bir korona testi 200-250 euro. Yani turiste ekstra bir masraf da gelecek. Bu kadar parayı verip böyle bir seyahati göze alacak turist bilmiyoruz artık. O da zor ama plan bu. Bundan size haberdar edeyim. Yani Türkiye'den canla başla vize veya işte konsoloslukta oturum izni başvuruları bekleyenler var. İşte aracı kuruluşla beraber. Burada bir ümit var olduğunu sizlere söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde daha net olarak bilgilendirme yapacağız. Ama yani bu özellikle Avrupa topluluğu ülkelerinden işte Japonya'dan da düşünüyorlar turist mürist gelir. Bir test yaptırıyor, negatif testi ülkesinde, ondan uçağa binip buraya geliyor. Burada eğer 72 saatten fazla kalacaksa bir test daha yaptırıyor. Onun sonucu negatifse istediği kadar kalabiliyor. Vizesi ne kadarsa işte veya işte yeşil pasaporttan gelen mesela 3 ay kalabilir. O durum burada mümkün. Yani bu konularda sizleri bilgilendirme yapayım. Bu konuda aydınlatılmış oldunuz. Başka bir herhangi bir gelişme olunca yine sizleri ne yapıyorum? Bilgilendirme sizlere yapıyorum. Türkiye'den gelenlere şu anda korona testi istemiyorlar. Ancak 1 Ekim'den sonra istenecek. Ha, burada ne var? Finlandiya'da oturum izni olana veya Fin vatandaşı olana korona testi 1 Ekim'den itibaren de istemeyecek. Bunu bilin yani. Yani Türkiye'den geleceklere Türkiye şart koymadı. Türkiye zaten koymaz. Almanya istiyor biliyorsunuz korona testini. Finlandiya Türkiye'den geleceklere yani ileride de oturum ve çalışma izniyle vatandaş olanlara burada korona testi hiçbir zaman istemeyecek. Bu korona testi sadece sadece turist olarak veya iş seyahatinde olarak gelenlerden istenecek. Yani buraya vizeyle geleceklerden istenecek. Bunu böyle bilin. Arkadaşlar ben sizi her zaman gelişmelerden haberdar ediyorum. Burada yani buradaki dediklerimi değil sonradan ya ben geliyorum korona testi lazım mı bilmem şöyle böyle şeyleri sormayın. Yani şunu kafanıza koyun. Finlandiya hiçbir zaman vatandaş ve oturum izni olandan şu anda korona testi istemeyecek buraya gelirken yurt dışından. Sadece ve sadece turistlerin de yönelik düşünüyorlar bu da o da turizmi canlandırma amacıyla. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.